Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Among Us videosuyla daha hepinizin karşınızdayım. Çok çok uzun zamandır video atmıyordum biliyorsunuz. İşlerim vardı da. Neyse, hadi fazla uzatmadan videoya geçelim. Bolar. Bolar. Arkadaşlar bakın. Bu benim adam. Üstünde Melih yazıyor, turuncu. Evet. Giriyoruz. Bakalım katil olacak mıyız? Evet arkadaşlar, katiliz. Herkes oyundan çıkıyor ya. Görev yapıyormuş gibi yapalım şöyle. Kestim. Havalandırmaya girdim. Ve victory. Arkadaşlar garip garip sesler geliyorsa kusuruna bakmayın. Mikrofona elim değiyor. Bu arada like atıp kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videoya 3 beğeni gelirse diğer Among Us videosunu çekeceğim. Hadi ama. Bakalım bu kez katil olacak mıyız? Başlatın. Başlattılar. Hadi bakalım. Hayır arkadaşlar, bu kez masum oldum. Evet. Bir görev yapalım. Kameralar. Elektrikler kesildi. Açıldı. Arkadaşlar yenildik. Bunlarmış katil. Geldim. Bekliyorum başlatmalarını. Durun, start yazayım da başlatsınlar. Yani hadi diyeyim.
Evet. Hadi ama. Arkadaşlar bundan başlatacağı yok. Başlattılar. Bakalım. Yine masumuz arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar bu görev taktiği var diyecekken niye basmış ya? Niye bastı? Arkadaşlar siyaha verelim çünkü siyaha verelim yoksa durmadan basıp durur. Siyaha verdim arkadaşlar. Şunlar vermiyor ki. Ha, sarı verdi. Beyaz verdi. Hadi. Of, of. Bekliyorum. Hadi. Siyah sen de ver. Siyah birine vermiyor ki. 15, 14 verdi vermedi arkadaşlar. Atlıyoruz. Saniye başladı. Evet. Veremedi kimseye. Güle güle siyah. Bakalım siyah katil miymiş? Hayır değilmiş. Katil değilmiş. Gitti siyah. Arkadaşlar bakın. Bu görevi yapma taktiği var. 3 kere hızlıca yapıyorsunuz. Gördünüz mü?
Ölü bulunmuş. Sarı ölmüş. Kim diyorlarsa ben de onu vereceğim. Ne diyor? Proof below. Ok. Brown diyorlar. Kimse elemedi. Yenilik. Okey, tek. Biz hala da 3 katil var. <gasps> Ömer katil mi? Neyse son bir maç oynayalım arkadaşlar. Evet. Oynuyorum. Azıcık sesi bir şey yapsam. Burada dursun ses arkadaşlar. Beni rahat duyuyorsunuzdur umarım. Başladık. Hadi bakalım katil miyiz? Bir ölürse direkt yenildik ama ya. Olmaz böyle ya. Şu görev alıyorum. Neyse arkadaşlar bir maç daha atalım. Bu maç çok kısa oldu. Hatta ben bu odadan çıkayım. Çünkü orası hemen başlatıyor. Kim mi? Geldim. Başlattık. Bakalım. Bıktım ya. Katil olamıyorum bir türlü.
Evet. Yaptık. Admin odasında var. Yaptım. Başka? Şurada var. Aha, burada var. Abi hani bekliyoruz ya, o beni çok korkutuyor. Hani bir yerde şey yaparken bekliyoruz ya, dosya yüklerken. Evet. Burada videonun sonuna gidelim.